Hemen gelip mikrofonunu çalıştırayım. Gel tatlım. Hoppala, yaklaş bakayım bir bana. Hemen sanatçının mikrofonunu açalım. Evet. Gel biraz yaklaş. Kayıt düğmesine de basalım. Evet, bu kaydediyor. Bu da kaydediyor.
İşte tamam, kaydetsin.
O da kaydediyor.
Her şey kaydediyor. Nasıl bir şey bilmiyorum. İşte burada şarkımız başlıyor sonunda. İşte burada başlıyor şarkımız burada. İşte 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 şarkımız başlıyor.
Buraya bakarak
Bir işte şarkımız başlıyor ama şarkımız birazdan.
ses.
Şark, şarkımız birazdan size bir şey göstereceğim. Bu cebimdeki alet buradaki şeylerimi yüklüyor. O yüzden şarkı söylemeyi çok seviyorum. Bakın size göstereyim. Böyle.
Evet.
Bak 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 bak. Şey çıkmasın diye çok yukarı kaldırmıyorum ama
Kameraya bakıyor muyuz?
ee, bakıyoruz ama çok hazır değiliz. Yok, kaydetmişsin. Gel kaydetsin.
Evet. Hadi bakalım. Biraz bu tarafa. Biraz bu tarafa. Evet. Yo yo, çok gittin.
Çok böyle.
Aha. Aynen. Kameranın içine bakar mısın?
Evet, bakarım.
O halde hazırsan.
Başlayalım.
Hazır mısın?
Evet.
Senkronizasyon bir, iki, üç, dört. Asya başlıyor.
Evet.
Saçını bir geri at şöyle.
Şöyle açtım.
Hopa. Evet.
Şey, ben için e, bebek gibi konuşuyorum.
Heh.
Çünkü bebekleri çok seviyorum. Ama bebek gibi konuşmayı çok ama çok seviyorum.
Evet.
Daha yeni şeydi. İlk olmuş bebek gibi konuşmadığımı, konuşmadığımı biliyorsunuz değil mi? Evet. O zaman sahnemize gururla başlayalım. Haydi haydi haydi. Baba hadi çabuk ol.
Tamam, hemen başlayalım.
Iy, atletimi niye oraya koydun?
Kızım gözükmesin, gürültü yapmasın. Hazır. Başla.
iki bin yirmi çok özel bir yıl. Meclisimizin açılımımızın yüzüncü yılı. İstiklal Marşımızı İstiklal Marşımızı. Hadi Türküyem hadi. Hep beraber.
Hadi bakalım olduğun kadarıyla. Tamam.
Hı hı.
Şimdi biraz bu tarafa çok az. Tamam öyle yeter. Aa, çok gittin tatlım, gel biraz. O kadar iyi. Evet aynen öyle. Kameranın içine bakıyoruz. Bu kameranın içine. Ve şimdi konuşuyoruz. Onlara dokunma. Ellerini hareket ettirebilirsin. Burada bütün arkadaşlarına hitap ediyorsun. Tamam mı?
Meclimizin, meclimizin, meclimisiniz.
Güzel. Olsun. Önemli değil. Öyle de diyebilirsin. O gayet hoş olur. Tamam mı?
Tamam.
Aferin. Kameraya bakıyoruz.
Biraz güldürür değil mi?
Evet, güldürür.
Sizi seviyorum. Sizi seviyorum.